Etiyopya'da TPLF'nin Düşüşü. Doktor Serhat Orakçı. Etiyopya, Eritre'nin bağımsızlığını savunan ayrılıkçı silahlı gruplarla 30 yıl bilfiil savaştı. Bu mücadele 1991 yılından sonra Eritre'yi bağımsızlığa taşırken Etiyopya'yı da rejim değişikliğine götürdü. Marksist-Leninist Derg yani komite rejimi yıkılırken ülkedeki bazı büyük etnik birimlerin temsil ettiği tek parti koalisyonu Ethiopian People's Revolutionary Democratic Front yani EPRDF iktidara yükseldi. EPRDF içinde Tigri, Amhara, Oromo, Güney Etiyopya halklarını temsil eden 4 parti yer aldı ve çok geçmeden ülkede federal anayasa kabul edildi. Bütün bu geçiş sürecine damgasını vuran belirleyici güçse Tigri Halkı Özgürlük Cephesi yani Tigray People's Liberation Front yani TPLF oldu. Bu nedenle 1991 yılından 2018'e kadar süren EPRDF iktidarına esasında bir nevi Tigri iktidarı olarak da bakılıyordu. 80'in üzerinde etnik grubun yer aldığı 110 milyon nüfuslu Etiyopya'da bugünlerde ordu, ülkenin kuzeyindeki Tigri bölgesinde hükümet devletle çatışan TPLF ile bilfiil savaş halinde. 4 Kasım'da başlayan askeri operasyon son aşamasına girerken, Tigri bölgesinin kalabalık nüfuslu başkenti Meleke'de federal hükümet güçleri kontrolü sağladıklarını duyurdu. TPLF'nin liderliğini yürüten Debretsion Gebremichael ise mücadelelerinin sonuna kadar süreceği yönünde açıklamalar yaparak gerilla taktiklerine dönüleceğinin sinyallerini verdi. Tigri bölgesinden Sudan'a ise yaklaşık bir aydır mülteci akını devam ediyor. Bu ay içerisinde Tigri'den Eritre'nin başkenti Asmara'yı hedef alan füze atışları da gerçekleştirildi. Ülkede büyük bir iç savaş ya da bölgesel savaşın patlak vereceği korkusu sık sık dile getirilir oldu. Tigri bölgesi Etiyopya'nın tarihi hafızasını temsil eden yerlerin başında geliyor. Uzun bir imparatorluk ve devlet geleneğinin bulunduğu ülkenin bu bölgesinde Meleke ve Aksum gibi tarihi şehirler de yer alıyor. Tigri halkının nüfusuysa ülke nüfusunun sadece %6'sını teşkil ediyor. Gerilla mücadelesine uygun engebeli ve dağlık bir topografyanın hakim olduğu Tigri, kuzeyde Eritre, batıda Sudan, güneyde Amhara bölgesi ve doğuda Afar bölgesiyle çevrelenmiş bir halde. Deniz bağlantısı olmayan bu bölgenin nefes alması ancak Eritre, Sudan ya da Addis Ababa üzerinden kurduğu ilişkilerle mümkün olabiliyor.
Tigray bölgesinde politik, askeri ve ekonomik gücü temsil eden TPLF'nin ortaya çıkışı ve Etiyopya'da iktidara yükselişi ise Soğuk Savaş şartlarıyla çok yakından ilişkili. 1974 yılında Batı müttefiki İmparator Haile Selassie'yi deviren Derg rejiminin Marksist-Leninist eğilimi nedeniyle Sovyetler Birliği'ne yasaklanması, Batı bloğu için pek iç açıcı bir siyasi askeri gelişme olmamıştı. Derg rejimini yıpratmak ve ortadan kaldırmak için ayrılık peşindeki Eritre ayaklanması, Batı'da iyi bir fırsat sunuyordu. Küçük bir öğrenci oluşumunun ellerine silah almasıyla başlayan TPLF hareketinin etkili bir güce dönüşmesi, Meles Zenawi liderliğinde Eritre'deki Eritreans People's Liberation Front'la yani EPLF ile işbirliğine gitmesiyle mümkün oldu. Eritre'de askeri eğitimler alan grup önce Tigray bölgesindeki muadillerini bertaraf etti, daha sonra da yönünü Addis Ababa'ya çevirdi. Bu süreçte Derg rejimini yıkma adına Batı bloğu da TPLF'ye desteğini esirgemedi. Etnik güç merkezi bu oluşum, gizli Batı desteğiyle Derg rejimine karşı silahlı mücadelede cephe üstüne cephe kazanarak Addis Ababa'ya kadar dayandı. Bu dönemdeki 1980'lerin ortaları, ilginç olaylardan biri de Etiyopya'nın kuzey bölgelerinde yaşanan kıtlık sebebiyle Batı metropollerinde İngiliz şarkıcı Bob Geldof önderliğinde düzenlenen Live Aid yardım konserleriydi. Daha sonraki yıllarda BBC'den Martin Plow'un imzasıyla yayımlanan bir raporda, yardım konserlerinde toplanan milyon dolarların TPLF altında çalışan Relief Society of Tigray yani REST adlı bir kuruma gıda alımı için aktarıldığı, ancak örgütün bu parayla silah temin etme yoluna gittiği yazıyordu. Daha sonra kampanya organizatörlerinin tepkisiyle karşılaşan BBC, söz konusu rapor nedeniyle özür dilemek ve ekstra açıklama yapmak durumunda kaldı. Özetle 1984 yılında yaşanan gıda krizinin TPLF ve onun uzantısı REST'e yeni kapılar açtığı söylenebilir. Bu yapıyı analiz eden John Young'a göre kriz, örgütün uluslararası izolasyonunu sonlandırırken aynı zamanda mücadelesinin duyulmasına da olanak sağlamıştır. Ülkede Derg rejiminden çok çekmiş diğer etnik grupları da yanına alarak daha büyük bir koalisyon yani EPRDF kuran TPLF, sonunda Sovyet yanlısı rejimi yıkmayı başardı. Soğuk Savaş'ın son yılları olması nedeniyle Sovyetler Derg rejimini ayakta tutabilecek lojistik desteği sağlayabilecek durumda da değildi. İş başına gelen yeni hükümet 1994 yılında federal bir anayasa yürürlüğe koydu. Ülkede EPRDF koalisyonu iktidarı da böylece başlamış oldu.
Makerere Üniversitesi'nden Profesör Mahmud Mamdani'ye göre, Zenawi'nin etnik federalizme yaslanan 1994 Anayasası'ndaki millet, milliyet ve halk tanımları Stalin'in tanımlamalarına oturuyordu. Bu nedenle Etiyopya'daki ulus sorununa Orta Asya'daki gibi Sovyet tarzı bir çözüm bulunmuş oluyordu. EPRDF koalisyonu TPLF ile özdeşleşirken TPLF de Meles Zenawi ile özdeşleşmişti. Somali halkının ve daha pek çok etnik grubun iktidar koalisyonu dışında tutulduğu bu yıllarda Etiyopya kısmi bir toparlanma yaşasa da Zenawi dönemi de insan hakları ihlallerinin devam ettiği, muhalif oluşumların bastırıldığı, gazetecilerin tutuklandığı, ülke yönetiminin kilit görevlere Tigri ve Amhara kökenli yöneticilerin getirildiği bir dönem olmuştu. Etnisiteye dayalı ayrımcı politikalar sonucunda da yeni bir huzursuzluk alanı olarak Somali ve Oromo bölgesel isyanları ortaya çıkmıştı. 1998 yılında Etiyopya, komşusu Eritre ile sınır anlaşmazlıkları yüzünden yeniden savaşa tutuştu. 2 yıl süren savaşın ardından çalışmalar sona erse de Etiyopya-Eritre küslüğü devam etti. Amerika'nın radikal İslami gruplarla mücadele kisvesi altında Somali'de işbirliği yaptığı en güçlü müttefiklerinden biri olan Etiyopya Başbakanı Meles Zenawi'nin 2012 yılında ani ölümü, ülkede bugün yaşanan iç karışıklıkların başlangıç noktası olarak görülebilir. Oluşan güç boşluğu ve EPRDF içindeki ittifakın kırılgan hale gelmesiyle Etiyopya'da peş peşe kritik gelişmeler yaşanmaya başladı. Zenawi'nin ardından başbakanlık görevine getirilen Haile Mariam Desalegn, 2015 yılında patlak veren Oromo protestolarını sert bir şekilde bastırmaya çalıştı ancak artan toplumsal huzursuzluk nedeniyle Desalegn 2018 yılında görevinden istifa etmek zorunda kaldı. Nisan 2018'de başbakanlık makamına liberal ve demokrat bir görünüme sahip olan Oromo kökenli Abiy Ahmet Ali getirildi. Yeni başbakanın ilk icraatlarından biri, Eritre ile Etiyopya arasında uzun zamandır devam eden küslüğü sona erdirmek oldu. Bu girişimiyle Nobel Barış Ödülü ile taçlandırılan Abiy Ahmet, barış söylemleri eşliğinde batılı çevrelerin gözbebeği haline geldi. Ne var ki Abiy Ahmet Ali iktidarının başlamasının hemen ardından ülkede yaşanan önemli gelişmelerden biri, Amhara bölgesindeki yerel idareyi devirmeye yönelik darbe teşebbüsüydü. Genelkurmay Başkanı'nın ülkenin başkenti Addis Ababa'da başından vurularak katledilmesiyle sonuçlanan bu girişim kısa sürede bastırılsa da bu olay, Abiy Ahmet'e yönelik itirazların ciddiyetini gösteriyordu. Abiy Ahmet yeni hamlelerle Tigray unsurlarını kritik görevlerden uzaklaştırırken, EPRDF'yi de feshederek yerine daha geniş tabanlı bir koalisyon partisi olan Prosperity Parti'yi yani Refah Partisi'ni kurdu. Bu hamle elbette ki TPLF'nin 1991'den itibaren ülke siyasetindeki belirleyiciliğinin ortadan kaldırılmasına işaret ediyordu.
TPLF yeni koalisyon içinde yer almazken Abiy Ahmed TPLF gerilimi günden güne tırmandı. 27 yıldır öyle ya da böyle iktidarda yer alan TPLF'nin bugüne kadar elde ettiği ekonomik ve siyasi kazanımlar ilk kez tehlike altındaydı. Foreign Policy dergisinde çıkan Kassahun Melesse imzalı bir değerlendirmede, Abiy Ahmet'le TPLF arasında esasında milyar dolarlık ülke ekonomisini, kaynaklarını ve dış yardımlarını yönetmeyle ilgili bir çekişme yaşandığına dikkat çekiliyordu. Ülkede yapılması planlanan genel seçimlerin Covid-19 salgını nedeniyle ertelendiğinin açıklanması, Abiy Ahmed TPLF gerilimini daha üst bir noktaya tırmandırdı. Bu karara itiraz eden TPLF, geçtiğimiz Eylül ayında seçim komisyonu oluşturarak seçimi bölgesel düzeyde gerçekleştirdi ve akabinde %98.5 oy oranıyla bölgesel seçim zaferini ilan etti. Bazı yorumlara göre bu girişim bir nevi otonom bölgenin self-determinasyon ilanıydı. Federal hükümet seçim sonucunu tanımadı ve yapılan seçimlerin anayasaya aykırı olduğunu açıkladı. TPLF'nin Etiyopya ordusunun Tigri bölgesinde bulunan kuzey karargahına el koyarak buradaki mühimmatı ve askerleri ele geçirmesi, federal hükümet açısından bardağı taşıran son damla oldu ve bilindiği gibi bölgedeki TPLF unsurlarının temizlenmesi için kapsamlı bir askeri operasyonun düğmesine basıldı. Etiyopya'da yaşanan bu son gelişmeler bizi Afrika kıtasını yakından ilgilendiren köklü bir sorunu yeniden düşünmeye davet ediyor. Buna göre kıta ülkeleri temelde ülkesel birlik ve bütünlüğü sağlasalar da etnik çeşitliliği yönetebilme ve farklı toplulukları ortak bir milli kimlik çatısı altında toplayabilme konusunda sıkıntı yaşıyor. Hassas ayarlamalar gerektiren bu zorlu görev bir tür sıkışmaya sebep oluyor. Oysa ki bir yandan sosyal tabana el verdiğince geniş bir ulus oluştururken, bir yandan da etno-milli duygulara alan açarak mevcut çeşitliliği kırıp dökmeden muhafaza edebilmek gerekiyor. Bu durumun başarılı örnekleri maalesef çok fazla görülmüyor. Afrika kıtasında Darfur, Somaliland, Batı Sahra, Ambazonya gibi bölgesel sorunların çokluğu, etnik kimliklerin küreselleşme ve milliyetçilik gibi olgulara rağmen önemini hala koruduğunun bir göstergesi. Bu noktada Ali Mazrui'nin etnisitenin Afrika halkları için en önemli kolektif kimlik belirleyeni olduğu tespitini hatırlatmakta fayda var. Zira Etiyopya'da yaşananlar da bu tespiti doğrular mahiyette. Bugün Etiyopya'da oluşan atmosfer, uzun süredir Etiyopya siyasetinde kilit rol oynayan TPLF'nin askeri bir operasyonla güçten düşürülmesine işaret ediyor. Sert söylemlerini sürdüren ve merkezden kırsala çekilmek zorunda kalan TPLF, ironik biçimde başladığı noktaya geri dönmüş oldu. Bu krizin seyri bundan böyle öncelikle yerel ve bölgesel dinamiklerin etkisiyle şekillenecek gibi görünüyor.
TPLF üstlendiği mücadeleyi belki bir süre daha sürgünde devam ettirebilir ya da Tigri milliyetçiliği başka bir form üzerinden kendini yeniden inşa edebilir. Ne var ki şimdilik federal hükümet mücadeleyi kazanmış görünüyor.